Canlar, merhabalar. Evet, havalar sıcak. Ne yaptım ben de bugün? Bir kıyafet tablosu yaptım. Açık renkler ne dedik? Işığı yansıtıyor. O şekilde giyinirsek daha rahat ederiz. Koyu renklerde ne yapıyor? Bize olduğundan daha sıcak bir şekilde havayı hissettiriyor. Ve şimdi ne yapacağız? Metatron ışık enerjisi. Dün biraz bahsetmiştim. Enerji aktarımı yapmıştık. Suyumuzu, takımızı, cüzdanımızı kodlamıştık. Bugün de Metatron yine eğitimine ait Metatron sembolüyle bir dilek dileyeceğiz. Evet, haydi bakalım arkadaşlarınıza da haber verin. Hep beraber muhteşem bir dilek dileme çalışması yapacağız. Metatron ışık enerjisi Amerikalı Maria Zelenski'ye ait kanallık bilgisiyle gelen, eğitimde uyumlamanın olduğu muhteşem bir enerjidir. Çakralar üzerinde çalışırız. Mali konularla ilgili, ilişkilerle ilgili, aileden gelme konularıyla ilgili yine çalışılır. Sürekli tekrarlayan konuların sebebi bulunur. Oraya şifa aktarımı yapılır ve Metatron küpüyle birçok yine çalışmanın nasıl yapıldığını ne yapıyoruz? Gösteriyoruz. Evet, şimdi şöyle odağınızı şu birinci yuvarlağa vermenizi rica ediyorum. Bu birinci yuvarlak bizim enerji alanımız. Kuvvetli olan bir nokta. Daha sonra ikinci basamakta gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha yuvarlak var. Buna ikinci basamak diyoruz. Ve son olarak dışarıya doğru enerji genişliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Üçüncü basamakta da enerji genişlemeye devam ediyor. Şimdi buraya bakarken dileklerinizi olmuş gibi söylemenizi rica ediyorum. Evimi aldım, arabamı aldım, yazlığımı aldım, işimde yükseldim, başarılıyım. Ne istiyorsanız, terfimi aldım, taşındım. Ne istiyorsanız. Şimdi gözlerinizi kapatın. Bunu yapmanız için biraz bekliyorum. Şöyle odağınızı bu birinci yuvarlağa vererek söyleyin lütfen. Evlendim, çocuğum oldu. Evimde muhabbet, huzur var. Bolluğum, bereketim arttı. Ne istiyorsanız söyleyin. Dilediğiniz kadar söyleyin.
Harikasın. Şimdi iki elinizi ekrana doğru uzatın ve 7 tane sağa doğru küçük yuvarlak yapın. Bunu iki elinizle yapıyorsunuz. Ben bir yandan sembolü tuttuğum için tek elimle yapacağım. Şöyle 7 tane küçük sembol yapıyoruz. Ve bunu yaparken dileklerim oldu, dileklerim oldu diyoruz. Dileklerim oldu, dileklerim oldu, dileklerim oldu, dileklerim oldu, dileklerim oldu. Harikasınız. Şimdi ikinci basamak için ellerimizi biraz daha büyük açıyoruz. Sağa doğru 7 tane yuvarlak yaparken bu sefer kendi enerjimizi yükseltmek için kendimizle ilgili güzel şeyler söylüyoruz. Kendimi seviyorum. Ben bir mucizeviyim. Ben şahaneyim. Kendimle gurur duyuyorum. Kendimi affediyorum. Ben harikayım. Ben yeterliyim. Ben değerliyim. Muhteşemsiniz. Ve en son olarak dileklerimizin enerjisinin bu Metatron küpüyle iyice yayılması için elimizi en büyük bir şekilde açıyoruz ve yine 7 tane sağa doğru yuvarlak yaparken dileklerim en iyi ve en yüce şekilde oldu diyoruz. Dileklerim en iyi ve en yüce şekilde oldu. Dileklerim en iyi ve en yüce şekilde oldu. Harikasınız. Şimdi iki elinizi kalbinizin üzerinde birleştirin ve şöyle söyleyin. Yaradan'ın izniyle Metatron ışık enerjisi küpünü kullanarak Anet'in dileklerimin kolaylıkla olması için gönderdiği ışık enerjisini kabul ediyorum. Ve gözlerinizi kapatın ve şimdi benim Metatron küpünün ortasına yerleştirdiğiniz o dileklere enerji verirken sizler de dileklerinizi olmuş gibi gözünüzde canlandırın lütfen. Ve şimdi dileklerinize enerji aktarımı yapıyorum. Gözlerinizi kapatın. O dileklerinizin olduğunu hissedin. Enerjinizin yükseldiğini, hücrelerinizin ışıldamaya başladığını hissedin. Şimdi bir dakika kadar susuyorum canlar.
Evet, muhteşemsiniz. Ve şöyle diyoruz. Çoktan oldu bile, çoktan oldu bile, çoktan oldu bile. Ve şöyle ellerinizi biraz sallayın canlar. İşte artık DM'den güzel mesajlarınızı bekliyorum. Sizler de bu uluslararası geçerli sertifikası olan eğitime girmek istiyorsanız, böyle enerji aktarımları, korumalar, kodlamalar, sıkıntıların, blokajların dönüşümü, akaşık kayıtları meditasyonu gibi birçok daha bilgi almak, öğrenmek istiyorsanız, kendinize seanslar yapmak istiyorsanız 16 Temmuz Çarşamba akşamı saat 19:15 Türkiye saatiyle yarım arası internet Zoom üstünden eğitimime katılabilirsiniz. Daha fazla bilgi ve kayıt için 0536 798 68 68. Tekrarlıyorum, 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesajlarınızı bekliyorum canlar. Sezonun son eğitimi, o yüzden yeni artık eğitimler yeni sezonda olacak. Tabii ki fiyatlara bir güncelleme de gelecek. Son yerler, onu da hatırlatmış olayım. Öpüyorum.